Sevgili gençler, hepinize merhaba. Dün akşam Instagram sayfamızda sizlere bir soru yöneltmiştik ve soru aşağıda verilen sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir yapım eki almıştır şeklinde yöneltilmişti. Seçeneklerde yer alan kelimelere göz attığınızda kovaladı, eşeledi, ovaladı, yakaladı, silkeledi şeklinde sözcükler sıralanmış. Hepsi aynı gibi, aynı kurguya sahip gibi. Gelin yakından bir göz atalım kelimelere ve hangisinde farklı bir yapım eki olduğunu değerlendirelim. A seçeneğinde verilen kovaladı sözcüğüyle başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Kelimemizin köküne dikkat ederseniz bir kovmak fiili göreceksiniz. Kovmak fiili kovmaktan kovalamak şeklinde bakın yeni bir fiile dönüşüyor. Kovmaktan kovalamak. Dolayısıyla gelen ekimiz ne oldu arkadaşlar? Fiil köküne geldiği için fiilden fiil yapım eki oldu. Fiilden fiil yapım eki. Evet, eşeledi sözcüğüne baktığımızda B seçeneğinde eşelemekte kelimemizin kökünde eşmek fiilinin olduğunu görüyorsunuz sevgili gençler. Dolayısıyla eşmekten eşelemek şeklinde bakın dikkat edin ekler ala ele şeklinde gidiyor. Dolayısıyla yine bir fiilden fiil yapım eki olduğunu görmekteyiz. Evet, ovaladı sözcüğüne baktığınızda ovmak fiilini görüyorsunuz kelimenin kökünde ovmak. Ovmaktan ovalamak şeklinde yeni bir fiil oluşturuyoruz. Öyleyse yine bir fiilden fiil yapım eki geliyor sevgili arkadaşlar. Ve D seçeneğine baktığınızda yakaladı sözcüğü. Kelimenin kökü anlamlı bir bütünlük oluşturacak şekilde ayrıldığında yaka sözcüğüne götürür bizi. Yaka. Evet, şu birleştirdiğimiz yakalar dediğimiz yakalar sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yakadan yakalamak olduğu için bakın bu sefer dikkat edin kelimenin kökünde sevgili gençler bir isim var. Öyleyse isimden ne yapmış olduk? İsimden fiil yapmış olduk ve isimden fiil yapım ekini gördük ve cevabımız böylece ortaya çıkmış oldu. E seçeneğine de bir göz atalım sevgili arkadaşlar. Silkelemek sözcüğünde kelimenin köküne göz attığınızda dikkat edin bir silkmek fiili var. Ve silkelemek dediğimizde yeni bir fiilden fiil oluşturuyoruz. Öyleyse yine gelen ekimiz fiilden fiil yapım eki oluyor. Öyleyse yaka sözcüğü dikkat edelim. İsim köküydü sevgili gençler ve isimden fiile çevirdiğimiz için doğru cevabımız farklı bir yapım eki olduğu için cevabımız D seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bir videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın sevgili gençler.